Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz.
bin sekiz yüz kırk dokuz yılının yirmi üç Kasım gününe kadar Bostonlular da bütün diğer Amerikalılar gibi altından başka hiçbir şeyden bahsetmiyorlardı. Fakat o cuma günü Bostonlular kendilerini daha da yakından alakadar eden bir mesele buldular. Bostonlu Doktor George Parkman güpegündüz ortalıktan kaybolmuştu. Parkman ailesine mensup bir ferdin öyle iz bırakmadan kaybolması Bostonluları şaşırtmıştı. Doktor Parkman'ı canlı bulana vaat edilen üç bin dolar ile ölü bulana vaat edilen bin dolarlık mükafatlar polisle birlikte yüzlerce Bostonluyu harekete geçirdi. Doktor o gün öğleye doğru evinden çıkmıştı. Evvela tacirlerin bankasına gitmişti ilk başta. Oradan sebzeciye uğrayarak evi için sipariş vermişti. Daha sonra Harvard Tıp Mektebi'ne doğru yürürken görülmüştü. Tıp mektebinde veya buraya varmadan da sırra kadem basmıştı. Yeni tıp fakültesinin üzerinde inşa edildiği araziyi Harvard Üniversitesi'ne hediye eden Doktor Parkman'dı. Esasen Parkman ailesi Bostonlular arasında asiletiyle şöhret almıştı. Birçok Parkman Boston tarihinde mümtaz bir mevki işgal etmişlerdi. Üstelik hepsi zengindi. Büyük bir telaşa kapılan Boston polisi birçok kimseleri tevkif etti. Harvard profesörlerinden John Webster, kayıp adamın kardeşi Francis Parkman'ı ziyaret ederek Cuma günü öğlen Doktor Parkman'la tıp fakültesinde görüştüğünü ve ona borçlu olduğu dört yüz seksen üç dolara ödediğini söyledi. Söylediğine göre Parkman parayı aldıktan sonra üniversite binasından ayrılmıştı. Harvard Tıp Mektebi'nden mezun olan Webster, yirmi yıldır bir üniversitede kimya dersleri veriyordu. Dört güzel kızı da olan Webster'lara bin iki yüz dolarlık yıllık ücretin yetmediği rivayet ediliyordu. Profesörün Parkman'a borçlu olduğu ve kaybolduğu gün Parkman'ın Webster'dan bu parayı almaya gittiği de pek çok kimse tarafından bilinmekle beraber Profesör Webster'dan şüphelenmek hiç kimsenin aklına gelmiyordu.
Harvard'ın bir profesöründen şüphe etmeye imkan var mıydı? Birçok kimseler bir serserinin yolda Doktor Parkman'ın önünü kestiğini ve Webster'ın verdiği dört yüz seksen üç doları aldıktan sonra doktoru öldürdüğünü tahmin ediyordu. Webster'dan şüphelenen biricik insan, Harvard Tıp Mektebi'nde çalışan Ephraim adlı asık suratlı bir hademeydi. Littlefield, Webster'dan şüphe etmeye sebep olan şey ise profesörün Parkman'ın kaybolmasını takip eden salı günü kendisine bir hindi hediye etmesiydi. Bu hediye Littlefield'ı çok düşündürüyordu. Üstelik sokakta halkın Doktor Parkman'ın cesedinin tıp mektebinin bir köşesinde gizli olacağına dair fısıltıları bütün merakını kamçılıyordu. Bu devirlerde ortadan kaybolan adamların cesetlerinin tıp mektepleri tarafından gizlice satın alındığı rivayet edilirdi. Günün birinde hademe kararını vererek çekiç, matkap, keski, demir kol gibi aletleri toparladı. Kendisine hayretle bakan karısına Profesör Webster'ın laboratuvarının altındaki tuğla kemeri kazacağını söyledi. Bayan Littlefield dona kalmıştı. Harvard'ın bir profesöründen şüphelenmek kendisi için dinsizlikten farksızdı. Hademe karısına Doktor Parkman'ın kaybolmasından birkaç gün önce kendisi profesöre laboratuvarında yardım ederken doktorun çıka geldiğini ve Profesör Webster'ın bu gece para hazır mı diyerek bağırdığını anlattı. Webster para tedarik edemediğini söyleyince Doktor Parkman yumruklarını sallamış ve yarına kadar mutlaka hazır olmalı demişti. Amerika'nın Şükran gününde hindi fırında pişerken hademe de kalın tuğla duvarı oymakla meşguldü. Öğleyin biraz yemek atıştırdıktan sonra işine devam etti. Duvarın delinmesi işi ancak geceleyin sona ererdi. Elindeki kandille açılan oyuğun içini aydınlatan Littlefield bir köşede bir adamın kalça ve bacak kemiklerini gördü. Bunun üzerine derhal polise müracaat etti. Çok geçmeden Webster tevkif edildi. Profesör Webster'ın mahkemesine on sekiz Mart bin sekiz yüz elli tarihinde başlandı. Başşahit Littlefield'ın şahitliği profesörü çok meşgul duruma düşürdü. Profesörün müdafilleri onun cömert, karakterli, lekesiz mazisi üzerine dikkat çekmeye uğraştılar. Fakat Doktor Parkman'ın cesedini kesip biçen elin cerrahi aletleri kullanmakta usta olduğunu itiraf etmek zorunda kaldılar. Savcı, duvarda ve laboratuvar sobasında bulunan ceset parçalarının Doktor Parkman'a ait olduğunu, profesörün müdafilleri ise ona ait olmadığını ispatlamaya çalışıyorlardı.
Mahkeme devam ettiği müddetçe dışarıda dolaşan binlerce Bostonlu'nun mahkeme salonuna alınması için salon her on dakikada bir boşaltıldı. Nihayet jüri, Doktor Profesör Webster'ın suçlu olduğuna dair karar verdi. Asılmasından bir müddet evvel otuz Ağustos bin sekiz yüz ellide Profesör Webster suçunu itiraf etti. Adı geçen cuma günü Parkman, profesörü şerefsizlikle itham ederek suratına yumruğu sallamıştı. Bunun üzerine kendini kaybeden Webster, elinin altında olan bir odun parçasını kaparak doktorun başına indirmişti. Parkman yere yuvarlanınca profesör laboratuvarın kapılarını kilitlemiş ve cesedini musluğun altına götürerek oracıkta usta darbelerle doğrayıvermişti. Bu hadisenin üzerinden geçen yüzyıl zarfında Profesör Webster'ın şöhreti bir gün olsun sönmemiştir. Zira o profesörlüğü esnasında cinayet işleyen biricik Harvard profesörüdür. Çavuş Peters, mahiyetindeki genç polis Johnson'ın birkaç zamandır pek düşünceli olduğunu fark etmişti. Bir vakitler pek neşeli ve uyanık olan Johnson, her nedense son zamanlarda neşesini kaybetmişti. Amiri kendisine bu halinin sebebini sorunca sadece ailevi meselelerden dolayı canının sıkıldığını söylemekle yetindi. Çavuş Peters çok sevdiği Johnson'ın üzüldüğünü tahmin ediyordu. Johnson'lar hiç de uygun bir çift değillerdi. Bayan Johnson'ın bir polis karısının alamayacağı derecede pahalı elbiselerle gezmesi, Hastings köyü halkı arasında dedikodu mevzusu olmuştu. Esasen kadın, gururlu tavırları yüzünden köylüler tarafından hiç sevilmiyordu. Çavuş Peters, Johnson'ların sık sık kavga ettiklerine şahit olmuştu. Evlerinin önünden her geçişinde yüksek sesle münakaşa ettiklerini duyardı. Çavuş Peters, Johnson'ların geçimsizlik sebebini düşünürken Bayan Davidson çıka geldi. Köyün en faal insanlarından biri ve civarın hemen bütün hayır cemiyetlerinin üyesi olan bu kadın bilhassa dedikoduculuğuyla şöhret almıştı. Bayan Davidson pek heyecanlı görünüyordu. Titreyen bir sesle, "Bayan Johnson hakkında sizinle görüşmeye geldim," dedi. Çavuş Peters rahatsız edilmiş olmanın tesiriyle sert sert Bayan Johnson'a ne olmuş diye sordu. Kadın öldü dedi. Yok canım diye cevap verdi. Evet, hem de bir cinayete kurban gitti. Peters kulaklarına inanamayarak Bayan Davidson'a bakıyordu. Onu öldüren kocasıydı dedi. Çavuşun sesini çıkarmadığını gören Bayan Davidson devam etti.
Onlara komşu olduğumuzu bilirsiniz. Bayan Johnson'ı geçen perşembeden beri ne kocam ne de ben gördüm. Johnson onun annesini ziyarete gittiğini söyledi. Halbuki ben Bayan Johnson'ın daha iki ay evvel annesinin öldüğünü söylediğini hatırlıyorum. Elinizde başka delil var mı? Tabii, Johnson'ın çok defalar karısını ölümle tehdit ettiğini duyduk. Peters ters bir sesle kadının sözünü kesti. Ne diye karısını öldürsün? Johnson'ın karısını ne kadar sevdiğini hepimiz biliriz, dedi. Bayan Davidson memnun bir tavırla, daha iyi ya, karısının başka bir erkekle gezdiği haberini alınca bir kıskançlık buhranına kapılarak onu öldürmüştür, dedi. Bunu da nereden biliyorsunuz diye sordu adam. Karısına Basil Renton'dan uzak durmasını, intihar ettiğini kulaklarımla duydum. Kadını ben de iki kere yabancı bir adamla bir otomobilin içinde gördüm. Bayan Davidson gittikten sonra Çavuş Peters, bu kadının hakikaten her şeyi bildiğini kendi kendine itiraf etmek zorunda kaldı. Biraz sonra Johnson yanına geldiği vakit Çavuş Peters onun ağzından bir şeyler öğrenmek istedi. Johnson, dedi bir dost sıfatıyla, karının nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Zavallı genç üzgün bir tavırla, bunu soracağınızı biliyordum zaten, dedi. Karım beni terk etti. Nerede olduğunu biliyor musun diye sordu çavuş. Johnson adres bırakmadı. Bıraktığı kağıtta beni ebediyen terk ettiğini yazmıştı. Johnson, karın belki tekrar sana döner dedi çavuş. Hayır, hiçbir zaman dönmeyecek çavuşum diyerek cevap verdi Johnson. Polisin sesindeki ümitsiz ifade Peters'ı şaşırttı. O akşam eve dönerken Çavuş Peters o kadar dalgındı ki kapısının önünde duran Bayan Peterson'ı az daha görmüyordu. Köyün öğretmeni olan Bayan Peterson çoğu zaman mütehakkim ve heyecansız bir kadın olmasına rağmen o akşam her nedense bir şeyden korkmuş görünüyordu. Titreyen bir sesle "Size bir şey söylemeye geldim" diye söze başladı. Köpeğim Bruce'u herhalde hatırlarsınız. O bir hafta evvel öldü. Geçen çarşamba akşamı Johnson, Bruce'u Tinden ormanına gömmesini rica etmiştim. Bu sözler üzerine Çavuş Peters, Johnson'ın karısının dönmeyeceğine niçin o kadar emin olduğunu anladı. Sonra ne oldu Bayan Peterson diye sordu.
Johnson köpeği bir çuvalın içine koyduktan sonra bisikletine atlayarak onu götürdü. Fakat asıl mesele orada değil. Korkunç bir ithamda bulunacağım ama söylemeden duramıyorum. Bay Çavuş, ben Johnson'ın karısının Tinden'de gömülü olduğunu zannediyorum. Köpeğin mezarında değil mi diye sordu çavuş. Zavallı Bruce da şu anda mutlaka Tinden'de, gölün dibindedir. Bu şüphenizin sebebi nedir Bayan Peterson diye sordu çavuş. Kadıncağız geçen perşembeden beri meydanlarda yok. Kocasıyla iyi geçinemediğini herkes bilirdi. Gece Çavuş Peters kazmalar ve küreklerle yüklü dört polisle Tinden ormanına gittiği vakit yağmur yağmaya başladı. Bir ağacın dibindeki mezarı kolayca buldular. Toprağın henüz sertleşmemiş olması kazıyı kolaylaştırıyordu. Yarım saat kadar sonra mezar açılınca polislerden biri "Bir köpek ölüsü" diye bağırdı. Mezarı kapattıktan sonra beş kişi sessiz sedasız köye döndüler. Bir hafta kadar sonra Çavuş Peters sokakta yürürken Bayan Davidson'la karşılaştı. Kadın heyecan içinde "Johnson'ın gittiğini duydunuz mu Bay Çavuş?" diye sordu. "Yok" diye cevap verdi çavuş. "Bu sabah erkenden gitti. Şehre gitmek için de bir taksiye bindi. Rastladığı birkaç kişiye karısının kendisini çağırttığını ve başka bir yerde yeni bir hayat kuracaklarını söylemiş. Karısıyla nerede buluşacağını da söylemiş mi diye sordu çavuş. Kadın hayır dedi. Çavuş Peters, Johnson'ın hesabına memnun olmakla beraber onun kendisine nasıl olup da veda etmeden gittiğine bir türlü akıl erdiremiyordu. Her ihtimale karlı Johnson'ın tren istasyonunda görüp görünmediğini tahkik ettirdi. Johnson'ı orada gören olmamıştı. Johnson'ın izin almadan gitmesi Peters'ın canını sıkmıştı. Köyün mezarlığının yanından geçerken aklına korkunç bir şey geldi. Bunu amirine açtığı vakit bu zat hayretle, "Demek Johnson'ın karısının cesedini gömdükten sonra üzerine köpeği gömdüğünü zannediyorsun, değil mi?" dedi. O akşam köpeğin mezarı tekrar açıldı. Fakat içinden Bayan Johnson değil, Johnson'ın kendisinin cesedi çıktı. Birkaç gün sonra Çavuş Peters ile amiri müfettiş Jones, Orta İngiltere'nin bir şehrinden trende gittiler. Karakolda şehrin polis müdürü ve temiz giyimli, sinirli görünüşlü bir adam olan Basil Renton kendilerini bekliyordu. Bayan Davidson'ın dedikoduları ve otomobilin numarası sayesinde Basil Renton'un izini bulmak kolay olmuştu. Kendisi Peggy Johnson'ı tanıyıp tanımadığı sorulunca Renton şaşaladı.
Hiç Hastings köyüne gidip gitmediği sorulunca ise rengi değişmeye başladı. Fakat ağzından bir tek laf almak kabil olmadı. Bunun üzerine Çavuş Peters hileye müracaat etti. Bay Johnson'la görüştük. Hala Hast'ine'e gittiğinizi inkar edecek misiniz diye sordu. Basil Renton bu sözleri duyar duymaz oturduğu yerde çöktü kaldı. Demek Peggy size her şeyi anlattı ha dedi. Mutlaka beni suçlu çıkarmaya çalışmıştır. Ne kadar aptalmışım. Bütün kabahat Peggy'nindir. Çalıştığım şirket beni kuzeye göndermeden evvel onunla nişanlıydım. Fakat Peggy beni beklemeyerek Johnson'la evlendi. Tekrar güneye nakledilince onunla görüşmeye başladım. Bir müddet sonra evinden ayrılarak benimle yaşamaya başladı. Kocasından ayrılıp benimle evlenmek istiyordu. Fakat Johnson'ın kendisini bırakmayacağından emindi. Köpeğin mezarının açıldığını duyunca bir plan kurdu. Johnson'a bir mektup yazarak onu Tinden Ormanı civarında bir yere çağırdı. Kocasının mektupta söylediklerini yapacağını biliyordu. Kocasıyla buluşur buluşmaz ona buluşma yerini gizli tutup tutmadığını sordu. Otomobilin önünde oturuyorlardı. Ben ise arkada gizliydim. Johnson, Peggy'nin sualine evet cevabını verince otomobilin anahtarıyla kafasını parçaladım. Ortalığı bürüyen sisten istifade ederek hiç görünmeden köpeğin mezarının olduğu yere kadar gidebildik. Johnson'ı gömdük. Polislerin aynı yeri iki kere kazacağını nereden bilelim?
Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.